Aşağıda bir baklagil bitkisinde gerçekleşen olaylar gösterilmiştir. Buna göre bu olaylarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Azot bağlayıcı bakterilerin azot döngüsündeki rolü atmosferdeki azot gazının toprağın yapısına geçirmektedir diyor. Bakın çocuklar, atmosferdeki serbest halde bulunan azotu bu baklagil direkt kullanamaz. Bunu azot bağlayıcı bakteriler alarak toprağa bağlarlar. Bu yüzden bu cümlem doğrudur arkadaşlar. Baklagiller atmosferdeki azot gazını azotlu bileşiklere dönüştürerek kendi ihtiyaçları için kullanırlar. Arkadaşlar, baklagiller direkt azot gazını atmosferden almazlar. Bunu azot bağlayıcı bakteriler, yıldırım, şimşek gibi olaylar toprağa bağlar, topraktan dolaylı olarak kullanırlar. O yüzden bu yanlıştır. Baklagiller topraktaki kullanılabilir azotlu bileşik miktarının değişmesine neden olur. Bakın arkadaşlar, burada baklagiller kökleri yardımıyla topraktaki azotlu bileşikleri alarak topraktaki azotlu bileşik miktarını azaltabilir, değişmesine neden olabilir. O yüzden bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabım 1 ve 3'tür.